Merhaba sevgili dostum, bugün sana çok popüler bir tabanca anlatacağım. Beretta. Counter Strike'tan bildiğimiz kadarıyla bu çok da güçlü bir silah değil. Fakat gerçek hayatta bu model dünya etrafında inanılmaz büyük bir fan kitlesine sahip. Nasıl oldu da İtalya'da üretilmiş bir tabanca neredeyse bütün ülkelerden bu kadar kabul görmüş? Onu özel kılan şey neydi? Ve asıl hangi amaç için yaratıldı? Bunları öğrenmek için videoyu sonuna kadar izleyin. İyi seyirler. C S G O'da Beretta karşımıza fazla çıkan silahlardan biri değil. Çünkü bu tabanca büyük rekabetle karşı karşıya ve ilk bakışta iki tabanca bir tabancadan daha iyi gibi gözükse de C S için durum biraz farklı. Daha ilk zamanlardan beri çift Beretta'yı genellikle sadece troll yapmak için kullanıyorlardı. Yani birinci tabanca roundlarında herkes başlangıçta verilen U S P ya da Glock'la oynuyor. Ve sahip olunan üç yüz dolarla el bombasını ya da kör edici bombayı satın almak Beretta'yı almaktansa daha mantıklı gibi geliyor. Fakat gerçek hayatta kendinize Beretta almayı düşündüyseniz sadece tanesi için altı yüz dolar gibi bir para vermeniz gerekir. Oyundaki en pahalı kaplamasını satın almak isterseniz de topluluk pazarında yüz dolar size fazlasıyla yeterli olurdu. Beretta tabancası adını onu üreten aynı isimli firma tarafından alıyor. Bu şirketin en enteresan özelliği kendisinin daha bin beş yüz yirmi altı yılında kurulmuş olması ve böyle bir şey dünyada bir ilk açıkçası. Silah üretmenin beş yüz yıl tecrübesi olan başka bir şirket bulamazsınız. Olay şu ki günümüzdeki ateşli silahlara benzeyen aletler daha yüzyıllar önce çıkmaya başlamıştı. Fakat o zaman da onlar keleşe ya da M dörde benzer değillerdi. Halen aşırı ilkel oldukları için onlara arkebüz demişler. Beretta şirketi de onlar için namlu üretimini yapıyordu. Fakat ilerleme burada durmuyor ve yıllar geçtikçe Beretta artık bütün İtalyan ordusunu birinci ve ikinci Dünya Savaşlarında bütün çeşit silahlarla donatmaya başlıyor. Hepimizin oyunlarda ve filmlerde görmeye alıştığı tabanca modelin ilk versiyonu da ellili yıllarda çıkmaya başlıyor. Ama gerçek başarı ve bütün dünyadan kabul görmesi daha sonra tabancaları Amerikan ordusu tarafından hizmete alındığında gelecek ve her şey efsanevi Beretta M doksan iki modeli sayesinde oldu. Aslında bu tabanca sadece İtalyan asker ve polislerine göre tasarlanıyordu. Nasıl oldu da İtalyalı tedarikçi bütün Amerikan ordusunu tabancalarla donatmaya başladı? Olayı daha iyi anlamak için ona ayrı taraflardan bakmak lazım. Amerika'da durum şöyleydi. ellili yıllarda orada revolver tarzı tabancalar oldukça yaygındı. Örnek otuz sekiz Special kalibresi gibi ya da daha güçlüsünü sevenler için üç yüz elli yedi Magnum da vardı. Ama bütün bunların tek bir eksisi vardı. Bu tabancaları kullanırken hizmetinizde sadece altı tane mermi vardı. Çünkü şarjörü anca bu kadar sığıyor ve onları harcadıktan sonra sizi uzun bir mermi değiştirme süreci bekleyecek. Tabi yalan söylememek lazım. O zaman da Amerika piyasasında başka bir alternatif mevcuttu. Colt M on dokuz on bir yarı otomatik tabancası kendini kanıtlamış ve yıllar boyunca hizmetini veriyordu. Fakat o zamanlara gelince artık biraz eskimiş bir hali vardı ve burada akla iki seçim geliyor. Ya yeni Colt modellerin siparişi verilecek ya da artık farklı modern bir şeylere geçmenin vakti gelmedi mi doğrusu. Ayrıca buna etki edecek başka bir olay daha vardı. Amerika NATO'ya girmişti ve bu kurumun hedeflerinden birisi de ortak standartların kullanımına geçmekti. Yani bu şu demek: herhangi bir ülkeye gittiğinizde orada mermi sıkıntısını çekmeyin. Böylece istediğiniz tabancaları ya da tüfekleri kullanabilirsiniz. Fakat onların mermi boyutları ortak olması gerekir. Tabancalar için ise ortak kalibre dokuz milimetre seçildi. O zaman da Amerika yeni büyük bir ihale açtı ve ona katılmak için dünya etrafındaki ünlü firmalar Hemen harekete geçtiler. Çünkü böylesine büyük bir pasta dilimini kaçırmak aptallık olurdu. Sonuçta söz konusu milyonlarca dolarlık anlaşmalar. Uzun ve zor testlerin ardından yarışmanın finaline iki tane tabanca kaldı. Birincisi tabii ki de Beretta M doksan iki ve onun en büyük rakibi Sig iki yüz yirmi altı. Bu iki tabanca kendini atış ve sağlamlık konularında çok iyi gösterdi. Her birisiyle binlerce defa deneme atışı yapıldı. Fakat bu kavgada Beretta'nın kaderi kazanmakmış. Ama doğrusu onun en güçlü yönü çoğu konularda sadece ucuz ve basit olmasıydı. Gene de herkes bu yeni silaha mutlu olmadı ve şikayetlerin ana sebebi tabancanın kalibresiyle alakalıydı. Çünkü Amerika'da yıllar boyunca en çok kullanılan mermi boyutu kırk beş A C P'ydi ve o zamanda da günümüzlere kadar sürecek silahçılar arasında en büyük tartışma başlamış oldu. Hangi kalibre daha iyi? dokuz milimetre mi kırk beş A C P mi? kırk beş A C P büyük ve güçlüydü. İnanılmaz bir durdurma enerjisi var. Fakat diğer tarafta geri tepmesi bir o kadar hissediliyor. Bu yüzden ateş etmek bazen konforlu gelmeyebilir. Buna ek olarak mermi ağırlığı yüzünden uçuş hızını ne yazık ki çok çabuk kaybediyor. Bu yüzden uzak mesafelere ateş etmeyi unutabilirsiniz. dokuz milimetre mermileri ise daha küçük ve az hasarlı gibi dursa da şarjörü en azından onlardan bir sürü koyabilirsiniz. Üstelik uçuş hızı ve mesafesi büyük farkla daha fazla. Ve belki de en önemlisi dokuz milimetrenin verdiği geri tepme çok küçük. Yani böylece acemi bir kullanıcı fazla zorlanmadan gayet keskin ateş edebiliyor. Gene de kim hangi kalibreyi beğeniyorsa bu tamamen ona kalmış bir şey. Amerika ise Beretta M doksan ikiyi tercih etti. Böylece yavaştan Beretta Amerika'yı fethetmeye başladı. İlk önce askerlerin hizmetine girdi. Daha sonra fazla zaman geçmeden polislere de geldi. Gene de görevlerini mükemmel bir şekilde tamamlaması onun sadece tek güzel yönü değildi. Tabanca ayrıca şık ve akılda kalıcı bir görünüşe sahipti. Burada kabul etmek lazım, İtalyanlar sadece güzel kıyafet tasarlamakla kalmıyor, silahları da bir o kadar kalite kokuyor. Ve bu estetiği sayesinde Hollywood onu tabii ki de görmezden gelecek olur mu? Çünkü tabanca büyük ve ilgi çekici. Aynı zaman elde çok güzel duruyor ve herhangi bir karakter bununla birlikte çok havalı gözükecek. Bu yüzden efsanevi tabanca birçok büyük filmde yerini almıştı. Terminator ve Matrix akla gelen ilk örnekler. Tabanca bu arada halen trendini korumaya devam ediyor ve onu yeni çıkan filmlerde görmemiz çok rahat. Hatta bütün F P S oyunlarına yön verecek Doom oyununda Beretta bizim başlangıç silahımız. Ayrıca gerçekçi silahlara sahip olan bütün oyunlarda Beretta'nın bu güzel ve parlak modelini görebiliriz. Gerçek çatışma şartlarında Beretta kendini bir o kadar sağlam ve sabit gösteriyor ve her şey gayet güzel gidiyordu. Satışlar iyiydi, müşteriler memnundu. Ta ki bir gün Beretta'ya iftira atılana kadar. Uzun denemeler sonucu bazı tabancalardan fazla ateş ettiğinizde bir yerden sonra sürgüsü tabancadan fırlamaya başlıyordu. Bu yalan dünya tarafında o kadar çabuk yayıldı ki herkes Beretta'dan şüphe duymaya başlamıştı. Tabanca eski kalitesini yitirdi mi yoksa? Fakat daha detaylı araştırma sonucu suçun tabancada olmadığı ortaya çıktı. Ve asıl problemin sebebi kullanılan cephanelerle alakalıydı. Amerika'da üretildikleri için gereğinden fazla bir basınç oranı çıkarıyorlardı. Beretta da ona göre ayarlı olmadığı için böyle bir arıza verebiliyor. Buna rağmen yanlış mermilerle kullanılmış olması bile binlerce ateşe dayanması çok iyi bir göstergeç. Gerçek ortaya çıktığında Beretta firması isim karalaması yapma gerekçesiyle Amerika devletini mahkemeye verdi ve gerçekten haklı olmaları sebepten dolayı bu davayı kazandılar. Reputasyonlarını geri getirmenin yanında güzel bir miktar tazminat parası da aldılar. Gene de C S G O'ya dönecek olursak burada silah ne kadar güzel gösterildi. Görünüm olarak karşımızda Beretta'nın M dokuz A bir modeli var. M dokuz versiyonundan ne farkı var derseniz de aslında tek özelliği namlunun altında fener ya da lazer için tutulacak yere sahip olması. Ama gene de C S'de silah olarak Beretta'lar fazla bir popülerlik görmüş değil ve otuz mermilik şarjöre sahip olması bile ona yardımcı olmadı. Çünkü açıkçası bu tabancalar kendilerine has bir şeye sahip değiller. Özellikle hasar konusu onların en güçlü yönü değil ve bir kill almak için mesafeye göre aşağı yukarı beş altı tane mermi gerekecek ya da iki üç mermi kafaya tutturmaya başarırsanız. Çünkü geldik en büyük probleme, bana göre oyunda silahın keskinliği haksız yere düşürülmüş. Çünkü gerçek hayattan bir örneğe baktığımızda orada Beretta elli metrelik mesafeye kadar kendini çok güzel gösteriyor. Diğer bir saçmalık onun hasarıyla alakalı. Glock tabancasıyla aynı mermileri kullanmasına rağmen Glock Beretta'dan daha zayıf hasara sahip. Gerçi bunu anlamak kolay. Oyun yaratıcıları kendi bildiklerine göre oyun içi bir denge yapmaya çalışmışlar. Gene de bu kadar az hasara sahip olması biraz saçma gözüküyor. Çünkü gerçek hayatta dokuz milimetre ile bir iki mermi isabeti savunmasız hedefi bayıltması için yeterli olur. Zırhlara gelirsek, evet burada hakikaten Beretta'nın dokuz milimetresi onu delecek güce sahip değil. Buna rağmen merminin enerjisini unutmamak lazım. Çünkü zırhı delmese bile verilen sarsıntı kendini hissettirecektir. Diğer bir konu, ikili tabanca kullanımı ne kadar mantıklı bir fikir. Göründüğü kadar etkili midir? Çünkü filmlere ya da oyunlara bakarsak, özellikle C S'ye, orada karakterler rahat bir şekilde kendine güvenerek elinde çift tabancalarla dolaşabiliyor. Fakat gerçek hayatta çift tabanca ile gezen bir askeri ya da polisi görebileceğinizi sanmıyorum. Ve burada sebep ortada. İki elle iki tabancadan hedefe ateş ederseniz iki silahtan da aynı anda mermiyi tutturmak çok zor olacak. Yani tehlikeli bir olayda anında nişan alıp hedefi hızlıca indirmeniz lazım olursa bunu tek tabancayla yapmak daha kolay olacak. Ayrıca Beretta Türkiye'de bile kullanılıyor. Hatta yerli üretimi bile mevcut. Fakat burada direkt Beretta diye geçmiyorlar. Üretimi Türk şirketi tarafından yapıldığı için her şey lisans izniyle gerçekleşiyor. Ve tabancanın Türkiye'deki bilinir ismi Yavuz on altı. bin dokuz yüz doksan beşten beri günümüze kadar bütün silahlı kuvvetlerinde hizmet ediyor. Hatta yerli kullanımda kalmayıp birkaç ülkeye bile ihracatı yapılıyor. Amerikan ordusunda Beretta'nın kullanılma hikayesine gelirsek iki bin on sekiz yılında alınan karar ile artık Beretta'dan vazgeçtiler. Bunun sebebi Sig P üç yüz yirmi gibi bir alternatifin olması. Fakat Beretta bu kadar kolay pes edecek değildi ve çağa ayak uydurmak için yeni bir model daha geliştirdiler. Beretta M dokuz A üç varsayılan olarak kum rengine sahipti. Tasarımı da Amerikalıların talep ve şikayetleri dikkate alınarak yapıldı. Böylece Amerikan piyasasındaki zayıflayan pozisyonlarını kurtarmaya çalışmaya denediler fakat bu açıkçası bir etki etmedi. Buna rağmen Beretta halen bir sürü silah sevdalısının kalbinde kalmaya devam edecektir. Halen de birçok ülkede hiçbir şey olmamış gibi hizmetine devam ediyor. Hakkını yememek lazım. Artık Amerika'da o kadar talep edilmese de. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz de mutlaka bir abone olmayı düşünmelisiniz. Halen olmadıysanız çok şey kaçıracaksınız. Neredeyse her hafta video atmaya çalışıyorum ve bu seriyi geliştirmeye devam edeceğim. Bu yüzden izlemeyi kaçırmamak için beni takibe alabilirsiniz. Gerçekten çok mutlu olurdum. Başka hangi silahları görmek istediğinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini okumaya çalışıyorum ve şimdilik de kendinize iyi bakın. Bay bay.